Giderek artan kanıtlar kötü ağız sağlığı ile Alzheimer hastalığı ve diğer demanslar arasında bir ilişki göstermekte. Dolayısıyla bu bulgular ışığında dişlerinize iyi bakmalısınız. Dişlere iyi bakmanın en önemli özelliklerinden bir tanesi dişlerimizi iyi fırçalamak. Özellikle sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez dişlerimizi fırçalamalıyız. Mümkünse elektrikli bir fırça kullanarak her bir dişimizin tek tek temizlenmesine fırsat tanıyarak dişlerimizi fırçalamalıyız. Fırçalamanın yanı sıra diş ipi kullanmak önemli. En az günde bir kez ama mümkünse sabah ve akşam fırçaladıktan sonra diş ipi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gevrek yiyecekler, örneğin havuç gibi, elma gibi yiyeceklerin çiğnenmesi ağız sağlığımız için önemli olduğu kadar bilişsel işlevlerimizi korumaya da yardımcı olduğunu gösteren bulgular var. Yine şekerden uzak durmalıyız. Çünkü şeker diş çürümesine neden olabiliyor ve sert şekerleri, nane şekerlerini emmemeliyiz. Bol su tüketimi önemli. Özellikle de şekerli ve asitli yiyecekleri, içeceklerin yerine mutlaka suyu tercih etmeliyiz.